Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Ee, şu an size bu kitap hakkında ve yazarı hakkında biraz bahsedeceğim. Kendisi bana bir televizyon programında denk geldi. Ben de merak ettim. Ee, YouTube'dan, Twitter'dan falan baktım. Programda söyledikleri yani çok mantıklıydı. Sonra YouTube kanalındaki videolarını da izledim. Ee, beğendim yani. Mesela paylaşımları çok güzel. Yatırım yaparken dikkat edilmesi gerekenler. Yatırım yapacaklara çok önemli ipuçları. Ee, borsada hangi hisselerde fırsat var falan gibisinden. Ee, ismi Mert Başaran. Ee, yazmış. Para kazanmanın unutulmuş sırları. Küçük işler, büyük özgürlükler. Yani gerçekten içinde çok güzel bilgiler var. Ee, özellikle ekonomi hakkında, işte hayat hakkında, para kazanma, para biriktirme, yatırım yapma konularında. Kendisi de zaten emlak sektöründe çalışıyor. Ee, yani diğer emlakçılardan tek farkı e, çok uygun fiyatlı yatırımcıya para kazandıracak yerleri bulmak. Türkiye'nin her yerine gidiyor kendisi. Ee, hisse senetleri, kripto paralar, altın, gümüş, işte güncel piyasalar hakkında da Twitter'da paylaşımları var. Çok güzel. Şu an yani ben kitabı aldım, bir gün oldu. Şu an neredeyse üçte biri, dörtte biri bitti sayılır. Yani hoşuma gittiği için size de yani piyasalara meraklı arkadaşlara onu tavsiye etmek istedim. Ee, dediğim gibi Mert Başaran yazarsanız YouTube'a, YouTube'dan videolarını da izleyebilirsiniz. Twitter'da da çok aktif. Mesela.